Kokla kokla. Bak. Hayır! Oh no! Evim evim, güzel evim, pisicikler, atalarımız gerçekten de boşuna dememiş. Ev alma, komşu al. Sonunda o garip gübela deli manyak ne olduğu belli olmayan psikopat seri katil tımarhaneden kaçmış komşularımdan kurtularak biraz da mamaya paraya kıyaraktan pisiciklerim şöyle bir eve taşındım. Kirası biraz pahalı ama biliyorsunuz ki ben kreşte çalıştım. Necmi, Hilmi ve Rahmi bebeklerin olduğu onlara bakıcılık yaptım. Özel bir kreşte çalıştım ve oradan aldığım bütün maaşımı, bütün mamamı, paramı ahanda bu eve yatırdım pisicikler kiracı olaraktan. Çok mezih, çok güzel bir mahalle. Şuna bakın, her taraf sessiz, sakin, tertemiz, mükemmel ötesi. Bu araba, bu kutular. <laughs> Yok ya. Yok yok yok. Pisicik ne alaka? Ne alaka? Heykel. Heykel abi. Yani belli ki
I could drop ties in this bitch. Drop like flies.
uçan heykel. Uçan heykel. Tabii ki de ya. Belli ki bu evin sahibi, bu evde oturanlar pisicikler fredbear hayranı. Ve uçan heykel fredbear yaptırmışlar. Bır bır. Uydur. Kuyruğundan uydur. Dır dır. Hey. Lan neden? Beni niye bırakmıyorsun acaba? Abada nereye gittin lan? <laughs> Tesadüf mü? Lan tam karşımdasın. Nasıl bir tesadüf bu? Ben eyalet değiştirdim, ülke değiştirdim. Nasıl bir tesadüf bu? Eğer ki o yoksa ben gidiyorum pisicikler. Tekrardan taşınıyorum. Videodan, oyundan çıkıyorum. Eğer ki o yoksa ama o varsa ben de varım diyorum. Ve bakalım var mıymış? Biraz gecikmeli geliyor ama pisicikler. <laughs> Bozuk da olsa patimizde bir pati feneri varsa pisiciklerim ben okey. Bu deli garip gübela psikopat manyak tımarhaneden kaçmış komşuma razıyım. Ve artık onunla normal bir şekilde tanışalım diyorum. Komşu komşu sıfırdan başlayalım mı her şeye? Sanki yeniden tanışıyormuş gibi yapalım.
Merhaba. Merhaba.
Ben yemek yaparken evimde benim tuzum bitmiş olsun. Ben de pati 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 senin kapına geleyim komşu. Komşu tuz bitmiş diyeyim. <laughs> Hey, havada yürüyorsun. Hey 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 hey.
<laughs> Yan yan koşuyor yala. Havada. İlk defa sana bu kadar çok yakınlaştım. Oh! Utandı. Bir evine girebilir miyim? Evde aynı mı diye merak ediyorum. Aa. Oğlum bayağı kasıyor kapılar falan da. Bu ev cinli. Bu ev hayaletli kapı. Kapıya ne oldu lan? <laughs> Oğlum kapı. What? Bu kapı açılıyor mu? Oh. Hızlı koşma var mı? Var. Evet evet var. Hızlı. <laughs> Oh no. Oh no. Ne oluyor lan? Buraya giremiyor muyum? Ha, böyle giriyor. Manuel giriyorum. Normal oyunda otomatik giriyordu pisicikler. Burada manuel giriyoruz. Okey. Ben daha demin senin neden pençelerinde göz göze geldim? Oh no. Oh no. Oh, çok romantik bir an. Nerede benim kırbacım? Oh, kuyruğum demek istedim. Benim kuyruğum yeri geliyor kırbaç oluyor. <laughs> Oğlum işler tam tersine mi döndü lan? Bakayım. Abo. Leş. Abo. Hayır. Mantar gibi kokuyor bunun pençesi. Pisicik. İşler tersine döndü. Vallahi işler tersine döndü. Pencereden kaç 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 kaç. Aa, patimle pencereyi kırdım ya la. <laughs> Bunu çağırayım mı? Hey. Hey. Abada. Oh my gosh. <laughs> What the cat. Ben de gelmek istiyorum. Beni de götür oraya lütfen. Pisiciklerim, oraya uçmak istiyorum. Lakin kutuları patime alıyor muyum? Alamıyor muyum? Aa, uçuyor. <laughs> Sonunda uçan komşum. Yes be. Bekle, üstüne bineceğim, beni de uçur. Ama <laughs> çok da ağır değilim yani. Alt tarafı 350, 400, 500 kiloyum yani. Ondan mı kaçtın ya? Nereye gitti bu? Hey. Normal bir şekilde bitirmeye çalışalım mı pisiciklerim? Normal bir şekilde bitirmeye çalışalım. Lakin üst kata evden çıkabiliyoruz. Dışarıdan çıkmaya gerek yok. Daha demin de üst kata çıkacağım. Bir şey yapma bana. <laughs> Okey. Normal bir şekilde bitirmeye çalışalım mı pisiciklerim? Üst kata normalde dışarıdan çıkıyorduk. Lakin içeriden de çıkabiliyoruz. Evet, o sanırım bir meditasyon, dua falan yapıyor. Karışmayalım abi. Dini inancına saygı duyalım herkesin. Ya, ayda. İkinci katta değilsindir inşallah. Mübarek. Nasılsın mübarek? Aha, kapı açıldı otomatikman. <laughs> Anahtarı direkt buraya koymuş ya la. Okey. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Anahtarı yere nasıl atabiliyorum? Oh! Dur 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 dur. Sana sormadım. Tamam, kapı açılmıyor pisiciklerim. Ben buradan aşağıya. Oo.
Aha, bunu atabilir miyim artık bunu? Ne oluyor lan? Aha, otomatik. <laughs> Bu ne? Bununla ne yapıyorduk? Aa, şuraya çıkacaktık, şuraya arkaya. Hey komşu, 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 beni de uçur. Aa, aa! <laughs> Ondan kaçabiliyor muyum? Aa, patimde gitti mi? Ha, burada. Bak otomatik yanına gidince alıyor pisicikler. Herhangi bir şeye basmaya gerek yok. Ondan sanki kaçabilecekmişim gibi hissediyorum sağ sol yaparaktan. Öyle bir hissiyat geldi bana komşu. Doğru mudur bu hissiyat? Şöyle bir bakayım. Sanki doğru gibi. Komşu. Hadi. De, böyle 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 böyle. Oh my gosh. Oh my gosh. Evet. Kaçabiliyoruz ondan. <laughs> Hey. Komşu. Komşum. Ana. Korkutma beni komşum. Nur yüzlü komşum. Pisiciklerim, korkmalı mıyım? Korkmamalı mıyım? Tam anlayamadım. Komşum yok. Kayıp ihbarı vermeli miyim? Vermemeli miyim? Tam anlayamadım, komşum yok. Komşum nerede? Komşu, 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 komşu. Komşum yok lan. Ana. Neyse, benim için şurada hazırlanmış bir parkur var pisiciklerim. Bunu nasıl kullanacağız? Aldık mı? Ana, otomatik aldık buraya gelince. Okidoki. Okidoki. Komşu. Komşu hala yok. Tamamdır. Ana, oyunu bitirdik. Oh no, tam tadını alamadan oyun bitti pisicik. Oysa ki ben komşumla bir tık daha eğlenmek istiyordum.
Hey!
Hey! Günaydın. Hayırlı sabahlar. Güno, tino, fıso, mıso, zırteke, mırteke, tırteke, fırteke. Günün hayır olsun. Bütün dillerde günaydın dedim sana ama yani senin de tepkin bu mu evladım? Hadi beni kovala. Kovala, senden kaçacağım. Kaçtım, kovala sana. Kova kovala sana. Kova. Kova. Oh, şimdi var ya bir tavuk kova olsaydı, kova tavuk pisicikler. KFC de kapanmış. Niye kapandı biliyor musunuz KFC? Çünkü KFC'nin sahibi ismini değiştirmek istemiş. Ki PC yapmak istemiş ama kimse PC olsun istememiş insanlar. O yüzden kapanmış. Evet, bu da benim minak kedi kuyruğumdan uydurduğum bir şeylerde. Yine komşum kayboldu ama. Ana! Komşum! Komşum! <laughs> Komşum öyle arkadan arkadan. Komşu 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 komşu. Ya bir uçmanı görsem. Bir uçsan şöyle. Hadi uç. Woohoo! Oho! Seni uçuracağım ben. Let's go. Bekle. Pati. Çık üstüme çık. Uç hadi. Hadi lan. Oh. <laughs> <laughs> Bekle, onu uçuracağım, bekle. Hatta beraber uçacağız pisicikler. Önce şuraya bir çıkayım, bekle. Oh my God. Hadi hadi uç. Ulan patimde uğur böceği olsaydı uç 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 uğur böceği diye diye onu bile uçururdum. Bir komşularımı uçuramadım şöyle havaya doğru ya. Come on. Ne? Oh no! <laughs> İşte bu be! İşte bu be! Uçurdum be! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! <laughs> Oh, no, no, no. Oğlum bildiğin kovalamaç oynuyoruz lan komşumla. Hani olur ya. İlk defa uçurtması olan bir çocuksundur. Ve uçurtmayı uçuramazsın pisicikler. Günlerce aylarca uğraşırsın. Ama en sonunda uçurtmayı uçurtmuşsundur ya, onun verdiği haz, zevki, eğlence, mutluluk var şu an içimde. Şimdiki gözümü diktiğim yer benim de uçmam. Komşumu uçurdum. Ben kendim ayrı uçtum, komşum ayrı uçtu ama beraber hiç uçmadık. Bir kere be. Orada yaptık mıydı ben doyum noktasına ulaşırım ve komşularımla artık ilişkimi komple koparmam yok yok. Komşularım. Abi dışarıdayken çok eğlenceli ama harbiden bak evde hiç eğlenceli değilsin. Çünkü evde onun hareket alanı kısıtlaması var. Pisicikler baksana eve sığmıyor abi. Evlere sığmaz taşarım yani. Bu taşıyor baksana. Milletin evde yemeğin altı taşar. Bizim de <laughs> komşumuz direkt kendi taşıyor. <laughs> Sarışın. <laughs> Ver o mübarek pençeni öpeyim. Ver. <laughs> Abi nerede sıkışıp kaldın acaba? He? Oh no, yoksa tahmin ettiğim yerde mi? Tahmin ettiğim yer. Aa, lavabo, klozet, küvet, çamaşır makinesi mi? Pisicikler. Yeni fışırtı yapma yeri açılmış. Önceden küvet vardı, klozet vardı, lavabo vardı, şimdi çamaşır makinesi var. Bunu da içine yapmazsın ya. Umarım öyle bir görüntüyle karşılaşmam. Aa! Selam Fredbear. Aa! <laughs> Hadi dışarı gel. Şşt. Aha! <laughs> Oh my gosh. <laughs> Bekle, bekle, ben de oraya geleceğim. Bekle, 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 bekle. Lan beni bekle. Beklesene evladım. <laughs> Çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum komşumla. Bu komşumu ben sevdim. Hadi, come on. Woohoo! <laughs> Şimdi pisicikler. Şöyle şuradan uçsak. Aa, uçuyor. Bu bildiğin uçuyor abi. Net uçuyor ya. Lan. Oh, oh my gosh. Oh my gosh. Bekle. Oh my God.
<laughs> Come on, come on. Oh no, tam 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 atlamalıksın. Hadi, hadi. Onu bekle, tam şapkana. Şapkana tam gelmeliyim. Oh. Pisicik üstüne atlayıp uçmak istiyorum ama olmuyor. Olmuyor. Hey! Lan ne olacak beni de uçursam be. <laughs> Abi üstünden atlamak çok zevkli ya. <laughs> Bu sefer de o benim üstümden atladı. Hayır, en son ben senin üstünden atlamış olmalıyım. Pisicikler, benim öyle bir takıntım var. Üstünden atlayacağım. Yeah! Hayır, atlayamadım. Atlayacağım ama şimdi atlayacağım. Sen nasıl benim üstümden atlamış olursun? Ya! Ya! Mızıkçılık yapma, atlayacağım bir kere. En son ben atlamış olacağım. Bana ne? Bak ya. Oh, oh, bak gene üstümden atladı. Piş, piş, piş. Tut oğlum. Tut tut tut. <laughs> Hop. Oh, gene üstümden atladın ya. Ayıp sana be kardeşan. Pisicikler, ben gece uyuyamam. Ben takıntılı bir manyağım. En son benim onun üzerinden atlamış olmam gerekiyor ve oyundan hemen çıkacağım. Çünkü en son ben atlamış olacağım üstünden. O benim atlamamış olacak ve ben gece rahatça uyuyacağım. Şimdi tabii ben takıntılı psikopat manyak bir kedi. Kutuları keşke patimi alabilsem ama. Gerçi bir dakika, bir tanesini alabiliyorum. Şuradan şöyle çıksam. Şöyle patimdekini hemen şuraya atabiliyor muyum? Dur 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 dur. Yes. Gitme gitme. Gitme. Gitme, kayacak. Oh no. Şöyle dik gelse. Bir dik dik ol, dik ol. Heh, aferin sana, aferin. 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 Oh no, oh no. Buradan şöyle. Çok zor. Hadi. Lan gitme işte be. Kutu alalım. Ya da çöp poşeti var mı? Çöp poşeti daha kolay olur gibi. Çöp poşeti yok mu? Bu olur mu? Bakayım şöyle bir deneyeyim. Aa, bu tam zıplatmıyor pisicik. Kutu. Kutuya bakalım hemen. Gerçi kutu daha iyi ya. Kutuyu alalım pisicikler. Aa, oh, oh, oh. Gene üstümden atladı ya. Delireceğim ya. Lan. <laughs> Bekle sen bekle. Aa, oh. Oh. Tam yakalayacağım derken. Aa, <laughs> ne yapıyorsun kral? Aha, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bütün kutuları buraya dizeceğim. Ama üst üste denk getiremem ki abi. İmkanı yok böyle bir şeyin. Çok zor. Ya pisicik orijinal oyundaki gibi değil. Öyle düşünme. Şu oyunda fizik müzik hiçbir şey yok. Şu let's go, let's go. Tamam. Ama denk getirirsem var ya, mükemmel şeyler yapacağız. Bana. Bana he, bana. Sen şimdi nane yemedin mi? Abi ben oraya nasıl çıkacağım pisicik ya? Orijinal oyunda çıkıyorum. Roblox'ta çıkamıyorum. Bu ne saçmalık ya. Oh my gosh, oh my gosh.
Aa, UFO! UFO var pisicikler, gördünüz mü? Bak UFO var, bak bak bak. Uçuyor. Oha UFO! Aa, UFO kaza yaptı. Abada! Gene üstümden atladı. Aa, atladım atladım, üstünden atladım. Abada baza bada. Gel. Gel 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 gel. Yes! Yes bebeğim. Hop.
Hey!
<laughs> Tamam, tamam sensin, tamam, tamam, en iyi sensin. En iyi sensin kral, sakin ol. Sizin köy daha büyük. Senin pençen benim patimden daha büyük, tamam. Sakinleş. İşte bu. Aa! <laughs> Ödüm koptu lan. Bekle bir kere bineyim abi. Bir kere abi. Oo! Abi kesinlikle pisicikler üstüne binip uçulmuyor. Yani o bir uçak değil. O bir roket değil. O bir deli manyak, ne oldu belli olmayan garip böyle psikopat tımarhanede kaçmış bir komşu. Ve benim uçurtmam. Ya şu kutuları keşke dizme olsa. Abicim neden üst üste? Aa bir dakika bir dakika. Şöyle abi imkan yok bu kutuları üst üste getirmenin pisicik. Olmuyor olmuyor kanka, ben denedim olmuyor. Boşuna çıkma kutuların üstüne ya. Ayda. <laughs> Kovduracaksın kendini ama kanka. Sonra sen gideceksin. Seni kovacaklar, daha böyle senden daha manyak bir komşum gelecek. Ben artık pisicikler şuna inanıyorum. Gelen gideni aratıyor abi. Hangi deli manyak komşum gitse ondan daha deli manyak, deli manyak komşum geliyor. O yüzden ben buna razıyım. Kesinlikle şikayetçi değilim senden. Kesinlikle. Likle. Al bakalım. Al bakalım. Her zaman o mu bizi korkutup jumpscare atacak? Sıra bizde. Ding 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 ding. B! B! Hey! Ya bak gene o his geldi ya. Pisicik bu his ne ya abi ya? Çok garip bir his. Gene sanki biri beni böyle gözetliyor, biri beni izliyor gibi garip gubela bir his. Allah Allah, ne oluyor? Aa, komşu, komşu, gölgeni gördüm vallahi. Of abi, oh mis gibi kok. Oh koklat koklat koklat. Burnum. <laughs> Kusacağım. Ben lavaboda <laughs> kusacağım. Kusacağım, burnuma yaptım. <laughs> Suyu aç. Suyu aç, çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Suyu aç. Aç suyu. Su. Boğulacağım. Kapat abi kapat. Bu utançla ben yaşayamam. Benim burnuma, başıma, kafama patırtısını patırtısını, pastırını pastırını yaptı. Bu utançla daha fazla yaşayamam. Bundan sonraki hayatımı bu çamaşır makinesinin içine geçireceğim bileceklerim. Sizlere çok ama çok ama çok ama Nutella seviyorum. Bu utançla yaşayamam.
Burada Fredbear'ın çamaşır makinesini çalıştırmasını bekleyeceğim pisiciklerim ve bu hayata veda edeceğim. Bu makine çalıştığı an ben de bu hayattan göçmüş gitmiş olacağım. Buradan da bir kamu spotu yapalım pisiciklerim. Sahiplerinize söyleyin ya da siz de dikkat edin. Biz kediler, konuşan kediler, normal kediler çamaşır makinelerinin içine bayılırız. Çünkü biz meraklı yaratıklarız. O yüzden Allah korusun çamaşır makinenizi çalıştırmadan önce bir kontrol edin, tamam mı? Ne olur ne olmaz. O böyle kirli çamaşırların arasına girer, göremezsin falan filan. Sahibini de uyar. Buradan da bir kamu spotu verelim dedim. Ben burada kaldım. <laughs> Oğlum o değil de özledim lan. Özledim biliyor musun pisicik? Garip bir şekilde o kokuyu özledim. Artık sen benim komşum değilsin. Seninle aramızda artık bir şey, özel bir şey yaşandı. Özel bir şey yaşandı. Hayır, hayır, hayır. Bana arkanı dönemezsin böylece. Yaşanmamış gibi davranamazsın. Ne? Tek seferlik bir şey miydi? Bu yaşanan şey tek seferlik miydi gerçekten? Beni bir peçete gibi kullanıp attın mı? Peçete yerine patiçete olmayı yeğlerdim. Hayır. Beni bırakamazsın. Hayır. Bak.
Özledim seni.
Aha. Tekrar mı? Tamam. Bir daha mı? Bir daha mı? Tamam. Tamam. Oh, bakayım. Uf, bu pençe kokusu müptelasıyım bu pençenin. Ama lütfen daha demin yaptığını yapma, olur mu? Oh. Evet pisicikler. Vay be. Normalde tam tersi olurdu. İşte hayat. Hayat. Böyle çok garip hayat. Oh, no! Oh! Ama yapmayacağım dedin ya. Sadece pençe diye anlaştık ya. Bir pençeden daha güzel kokan şey ne biliyor musun pisicik? Hareketli pençe. Bunun kokusu da... <laughs> Oğlum bu video nereye gidiyor lan? İyice delirdik. Harbiden iyice delirdik. Yorumlarda da görüyorum Gaffur abi sen iyice kafayı yedin. Gaffur abi sen bozdun gibi yorumlar gelmeye başladı. Ben harbiden iyice kafayı yedim. Ben acilen bir kendime getirin beni. Beni bir silkeleyin. Böyle bir beni bir yapın. Sen yapma. Sen yapma. Oh no. Sıkıldım. Yeni komşu gelsin pisicikler.
Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten.
Ve sen de eğer yeni bir komşunun gelmesini istiyorsan Fredbear'dan başka bu videoya like atmayı, hype atmayı, yorum atmayı unutma pisiciğim. Bir sonraki komşumu inan ki ben de dört gözle bekliyorum. Şimdi o evin sahibini arayacağım ve bu kiracıyı kovsun ki yeni kiracı, yani yeni komşum gelsin. Bundan daha deli, bundan daha manyak, bundan daha psikopat. Bu mahalleyi tımarhaneye çevireceğiz. Tımarhaneden günlükler. Unutma pisicik. Bir gün herkes olmaktan korktuğu o şeye dönüşür.
Komşularımdan korkan değil, komşularımın benden korktuğu komşuyum. Ben de bir komşuyum. Artık ben düşünmeyeceğim acaba karşı komşum iyi mi kötü mü diye. O düşünecek acaba ben iyi miyim kötü müyüm diye. Yani beni sorgulayacak. Çünkü ben de onun komşusuyum. O da benim komşum. Ben onun komşusuyum. Hepimiz komşuyuz. Günün birinde senin karşı komşun olmam dileğiyle pisicik.